Onsuz yaşayamam lan ben Bican. Hastayım ulan, hastayım be. Böyle hayatımın en en mühim bir şeysi ha. Aklımı başımdan alıyor lan. Deli ediyor lan beni. Gerçi ben de kızın canını okuyorum, ayrı mesele ya. Ama Allah aşkına sen söyle Bican. Seviyorum, takip de mi etmeyeyim lan?
En doğal hakkın. Tabii takip edeceksin abi.
Doğru söylüyorsun Bican da. Çok kötü kalbini kırdık be kızın sabah sabah. Gerçi telefon açtık, özür diledik, affettirdik kendimizi ama yine de olmasaydı daha iyi olurdu be.
Abi sevmiyor musun? En doğal hakkın. Seversin de döversin de.
Ne dövmesi lan? Ulan senin ağzını burnunu kırarım lan. O benim canım ulan.
Abi ben öyle söylemek istemedim ya.
Konuşma lan bıdı bıdı. Ampul.
Ya uf abi ya uf ya uf ya.
Nerede kaldı lan bu Jale? Jale. Ne yalıyorsun lan sen?
Dondurma mı Korkut? Görmüyor musun?
Lan sen beni delirteceksin mi lan Ramazan Ramazan he? Mahsus mu yapıyorsun lan? Ulan ben sana dondurma mondurma yalamayacaksın demedim mi lan? Ulan, ulan oruç tutmuyorsun. Tutana bari saygın olsun be. Allahsız be.
Korkut, dondurma sevdiğimi biliyorsun. Niye terbiyesizlik yapıyorsun? Hem ben kimseye göstermedim ki. Hangi devirde yaşıyorsun ayrıca? İnternet diye bir şey var.
Ulan git interneti yala o zaman. Hem evde oturursun. Lan millete öyle göz süze süze dondurmayı yalamak, külaha yalamak hangi devrin icadı lan? Kitapsız.
Allah'ın kitabı karıştırma Korkut. Çarpılacaksın.
Isırıyor lan. Hala ısırıyor lan, hala ısırıyor lan. İnanamıyorum.
Ya sen manyak mısın? Yalama dedim, ben de ısırıyorum Korkut. Seninle konuşulmaz Korkut. Ben eve gidiyorum.
Bu dondurmayla hiçbir yere gidemezsin sen. Ne kendim yalarım ne ailemden birine yalatırım, anladın mı? Hah, al şimdi suratını yalaya yalaya git hadi.
Hayvansın sen Korkut, hayvan. Bir daha yüzünü görmek istemiyorum.
Ulan Jale doğru eve gidiyorsun, ayar etme beni ha. Ulan yolladığımız yere bak be, perdesi merdesi yok, lamba gibi görünüyor her şey ya. Aman be.
Ya abi sakın bir tatsızlık çıkmasın.
Ne diyorsun lan ampul, ne diyorsun?
Usta. Ya Necip ablanın evi nasıl, güzel mi?
Çok güzel. Ulan bana ne?
Usta elbise için gittin ya, o yüzden sordum, merak ettim.
Sana ne?
Usta sana da hiçbir şey sorulmuyor ya.
Evladım, namusuyla bir başına yaşayan bir kadının evinin nesini merak ediyorsun sen ha?
Ya tamam usta kızma, öylesine sordum.
Hayır merak ediyorum yani, evde ne çıksa keyifleneceksin mesela.
Ya usta ne oluyor ya? Tövbe vallahi bir daha bir şey sorarsam.
Namusuyla yaşayan insanlar senin gibi zirzopların iftiralarıyla lekelensin diye mi bu çileleri çekiyorlar ha?
Ya usta vallahi bir şey demedim.
Ulan bana bak. Ulan bana bak, benim çıraklığımı yapacaksan adam gibi adam olacaksın, anladın mı ha? Adam gibi adam. Ne oldu güzel kızım sana böyle?
Hiçbir şey olmadı baba.
E peki bu suratının hali ne böyle?
Makyajım aktı.
<laughs> Dur. Sileyim makyajını da güzel suratın çıksın ortaya. Uh canım benim. Uh. Aman da ne güzel yapıyorlar bu makyaj işini, dondurma gibi tatlı tatlı. <laughs> Eyvah! Ulan Cengiz gibi biz de unuttuk ha. Dur. <laughs> Hadi bakayım. Aman akmasın benim güzel kızımın makyajı. Kimseler üzmesin benim güzel kızımı, incitmesin. Heh.
Ben artık eve gideyim baba.
Hadi git bakalım.
Naim görüşürüz.
Ne büyük adamsın be usta. Başkası olsa kızına yapmadığını bırakmazdı. Sen hiçbir şey olmamış gibi yüzünü silip eve yolladın.
Evladım ne yapacaksın? Onlar kirlenecek, biz temizleyeceğiz. İşimiz ne?
Haklısın usta. Sen böyle büyükken sokaklar ayıdan geçilmiyor.
Korkut, Bican.
Buyurun Nusrettin amca.
Gelin evladım bir nefeslene bakayım. Naim, oradan oturacak bir şeyler ver çocuklara. Ver bakalım ver. Oturun bakalım, otur sen de. Ee, ne yer ne içersiniz?
Vallahi teşekkür ederiz Nusrettin amca. Hem siz oruçsunuzdur. Biz fazla rahatsızlık vermeden kalkalım. Değil mi Bican?
Tabii.
Dondurma yer misiniz?
Yo ben...
Yersiniz, yersiniz. Naim, koş dondurma kapta gel. Böyle bol bol böyle külahta olsun.
Tamam usta.
Ee, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz?
İyi efendim, Allah'a şükür koşturuyoruz.
Allah daha iyi etsin.
Sizin işleriniz nasıl efendim? İyi mi?
Ekmeğimizin peşinde uğraşıyoruz bir canım. Allah şükür. Beş kıza bakmak kolay mı?
E, kız babası olmak da zor tabii.
Zor tabii ama zor olduğu kadar da güzel. İnşallah sizin de beşer tane kızınız olur, benim yaşadıklarımı yaşarsınız.
İnşallah efendim.
Ah, çok severim dondurmayı. İlle de böyle külahlısını.
Ayıp olmuyor mu böyle Nusrettin amca? Siz de oruçlusunuz, değil mi yani?
Siz bana bakmayın, yemenize bakın hadi. Evladım bak üstüne damlayacak, yala. Yala. Hadi sizi fazla meşgul etmeyeyim.
Dondurma için teşekkür ederiz efendim.
Ne zaman canınız çekerse beklerim evladım.
Teşekkür ederiz Nusrettin amca. Hadi oğlum çıkalım hadi.
Ne gülüyorsun lan, komik bir şey mi var?
Gülmüyordum ki usta.
Hadi iftara az kaldı, işimize bakalım.
Bakalım usta.